Rüzgar beni yakalayamaz ki, Rüzgar beni yakalayamaz ki.
Kaçma Arda, yakalayacağım seni, göreceksin, mahvedeceğim.
Hadi yakala da göreyim Rüzgar.
Gel buraya.
Ya Arda, Rüzgar, siz ne yapıyorsunuz? Şehirde sadece biz kaldık. Bak kötü yaratıklar gelirse mahvoluruz. Oynamayı bırakın artık.
Ya Hüsamettin sen ne karışıyorsun? İstediğimiz gibi oynarız. Hadi Rüzgar sıkıyorsa yakala beni. Hadi yakala da göreyim.
Bir dakika Hüsamettin, şunu bir yakalayayım, göstereceğim onu gününü.
Bu kadar yeter, tamam mı? Sinirlenmeye başlıyorum, siz şimdi görürsünüz. Beni çok sinirlendirdiniz.
Ya Hüsamettin bir sus da oyunumuzu oynayalım ya. Zaten Rüzgar beni yakalayamadı.
Şimdi yakalayınca görürsün sen.
Bu kadar yeter, iyice sinirlendim. Herkes donsun.
Olamaz Hüsamettin, ne yaptın bize?
Ulan tam da yakalayacaktım.
Tamamdır, sizin başka türlü söz dinleyeceğiniz yoktu. Sizi uyardım değil mi? Niye beni dinlemiyorsunuz? Şehirde hiç kimse yok. Fakir, zengin, Herobrine, Kerem komiser hiç kimse yok, anlamıyor musunuz? Şu anda bir yaratık saldırsa bizi mahveder.
Ya Hüsamettin ne yaratığı saldıracak ya? Çöz bizi artık.
Evet ya, yaratık maratık yok, çabuk çöz bizi.
Ha? O, o ses de neydi öyle?
Aferin size, şu ağzınızı açtınız. Kim bilir hangi yaratık geliyor.
Bir dakika canım arkadaşlarım. En heyecanlı yerde böldüğüm için ne olursunuz bana kızmayın. Sadece kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz kocaman bir aile olduk. Ailemizi daha da büyütmek için hemen aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Ve tabii ki de challenge'ımızı unutmayın. üç saniye içinde videoyu beğenip abone olanlar hemen yoruma adını yazıyor. Başlıyorum, hop bir, iki ve üç bitti arkadaşlar. Biraz hızlı saymış olabilirim. Neyse video devam etsin. Yaklaşıyor, çabuk bir arada durun, bir arada durun.
Eyvah, ben korkmaya başladım. Bizi koruyacak kimse de yok.
Ben yanınızdayım, hiç merak etmeyin. Yok artık, ne geliyor lan öyle, ne geliyor?
Olamaz, evin arkasında galiba.
Yoksa evi yıkıp mı gelecek?
Olamaz, iyice de korkmaya başladım. Nereden geliyor bu? Ha? O ne lan?
İşte geldik sersemler. Ne o, çok korktunuz öyle değil mi?
Ha, senden mi korktuk minnak şey? Sen mi zarar vereceksin bize?
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Mutant klon ne hale gelmiş ya. Ufacık tefecik çok tatlı bir şey olmamış mı?
Benimle düzgün konuşun, görürsünüz siz, göstereceğim size gününüzü.
Bak bak bir de nasıl kızıyor, nasıl kızıyor. Ulan sen kızınca ne kadar tatlı oluyorsun. Demek şehrimizi yok edeceksin ha, seni yaramaz seni.
Ya arkadaşlar biz şimdi bunu ne yapalım ya? Herkes fikrini yoruma yazsın, tamam mı? Seni gidi minnak tatlı şey.
Bu kadar yeter, size gününüzü gösterme vakti geldi. Hadi mutant klon, hazırsan başlıyoruz, hop. Ha? Bir şey mi söylüyordunuz? Evet bakalım, sizi dinliyoruz. Buradan bayağı ufak minik bir şey gözüküyorsunuz.
Arda, Rüzgar, benim bir planım var.
Planını çabuk devreye soksan çok iyi olur Hüsamettin.
Evet, yoksa birazdan altıma kaçıracağım.
Tamamdır, hemen devreye sokuyorum.
Run.
Beni Bekleyin, arkada kaldım.
İşte bu Hüsamettin'i yakaladık.
Olamaz, bırakın beni çabuk bırakın.
Bırakmak yok, ye çabuk onu.
Olamaz Rüzgar, Hüsamettin'i yiyecek, ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey yapamayız, gidersek bizi de yer.
İyi saklan, bizi görmemesi lazım.
Merak etme, şimdilik görmeyecek.
Ne yapıyorsun, çabuk sallanma, ye onu çabuk ye.
Geçmiş olsun Hüsamettin, sizlere ömür.
Çabuk buradan uzaklaşmamız lazım, bir plan yapmamız lazım.
Tamamdır, çok güzel, karnını biraz doyurdun herhalde. Tamam tamam biliyorum, bu senin için bir şekerlemeydi, sıra diğerlerinde.
Koş Arda koş, bize yardım etse etse o eder.
Evet Rüzgar, beni de bekle, beni de bekle çabuk, işte burası.
E bebek işçi, girebilir miyiz?
He, kim var orada, gelin çabuk. Tamamdır, izin verdi, hadi girelim.
Bebek işçi dostum, yardımına ihtiyacımız var. Durumlar çok ama çok kötü.
Neye uyuyor ya? Yüzünüzden düşen bin parça, anlatın bakayım. Dev klon şehre geldi ve Hüsamettin'i midesine indirdi.
Evet, anlayacağın onu yenmemiz için bir icadına ihtiyacımız var.
Demek öyle. İcadıma ihtiyacınız var öyle mi? Bu yası icat dolu aslanlayım. İstediğinizi ayabilirsiniz.
Tamamdır bebek işçi, çabuk bize icatlarını göster.
Yavrum duvara bak işte ya. Her yer icat dolu burada. Ama benim size tavsiyem şu sağ tarafınızdaki duvarda.
Ne? Hangi duvarı, şu mu? Kazmalar olmaz. E, bu duvarın buradan hangisi işimize yarar?
Şimdi size öyle bir siyah vereceğim ki o dev klonu mahvedeceksiniz. İşte bu kuş yastığı. Bununla var ya onun kafasını kıyarsınız.
Ne kuş lastiği mi? Oğlum biz kuş lastiğiyle nasıl onun kafasını kıracağız? Gelsin bakayım buraya, bu senin icadın mı?
Tabii ki de oyum, ne sandın var ya, tam on ikiden vuracaksın hedefi, tamam mı?
Öyle diyorsan öyle olsun bakalım. Hop hemen şunu da alalım şuradan. Gel bakayım buraya. Hop işte tamamdır, bunu da aldım. Arda sen burada bekle, tamam mı? Ben gidip şu kuş lastiğiyle klonu tam kafasından vurayım. Hadi bakalım.
Olamaz ya, sanki bana bir şeyler ters gibi geliyor ama. Ayda sen hiç merak etme oyum, onunla var ya kesin yener onu, kesin yener.
Sakin ol, acıktığını biliyorum, biraz daha sabret. O veletler elbette ortaya çıkacaktır, o zaman hepsini yersin.
Dev klon buraya gel bakalım, buraya gel, yedim şimdi seni oğlum. İşte buradasın, buldum seni, şimdi sizi mahvettim.
Gördün mü, sana söylemiştim, şimdi onu midene indireceksin, hiç merak etme.
Kim kimi midesine indiriyor şimdi göreceksin. Hadi bakalım, elimdeki kuş lastiği son teknolojileri al bakayım sana, al bakayım şunları da al, şunu da al bakayım şunu da şu kafaya, hayır şöyle, evet ayağa. He?
Olamaz, son anda kaçtım, son anda kurtuldum, inanamıyorum. Arda, bebek işçi, son anda kaçtım.
Rüzgar ne oldu oğlum? Ayetim işe yaradı öyle değil mi? İcadım işe yaradı.
Lan ne işe yaraması, senin yüzünden neredeyse ölüyordum lan, ölüyordum senin yüzünden neredeyse.
Tüh ya, yapacak bir şey yok yani. Rüzgar sen yokken bebek işçi yeni bir icattan bahsetti bana. Bir T N T zırhı.
Ne, T N T zırhı mı? Belki bu işe yarayabilir.
Evet, bebek işçinin icadı. Hadi onu bir üstüme giyeyim de sen de gör. İşte burada. Tamamdır bebek işçi, bunu ödünç alıyorum, tamam mı? İşte böyle. Tamam bakayım. Onunla çok dikkatli ol, tamam mı? Tamam tamam, hiç merak etme. Evet Rüzgar, ben gidiyorum, sen bebek işçiyle kal. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu T N T zırhı da işe yaramazsa var ya, Hüsamettin'i hayatta kurtaramayız.
Rüzgarı elimizden kaçırdık ama sakin ol, biri daha gelecektir, hiç merak etme.
Evet bakalım, T N T zırhım hazır arkadaşlar. Hazır mısınız siz de? Hadi şunu bir önce bir patlatalım da görsün. Alo dev klon, sana sesleniyorum. Ne oldu? Moralin mi bozuldu? Karnın mı acıktı? Ne oldu sana?
İşte şans ayağımıza geldi. Hadi dev klon, şu Arda'yı ye de biraz karnın doysun.
Evet evet, beni bir ye de biraz karnın doysun. Hadi bakalım. Olamaz arkadaşlar, geliyor. Hadi bakalım patlayalım. Hop, al bakalım, işte böyle. Arkadaşlar dev klona ne yaptık biz böyle? Tamamdır, işte başardık arkadaşlar. Hop şunu da şöyle atalım. Hı, dev klonu şimdilik yenmeyi başardık. İşte uzaylı da burada. Ulan var ya, her şey senin başının altından çıkıyor. Maalesef T N T zırhı da patlattık. Ama bir dakika, Hüsamettin nerede? Olamaz, nerede bu?
Lan ne oluyor lan? O patlama da neydi lan? Ne oluyor? Aha işte çıktım. Oh be, sonunda çıkabildim. Ya içerisi çok kötüydü ya. Resmen beni yalamadan yuttu bu. Ne olmuş lan buna böyle? Bunu sen mi patlattın böyle? Gördün mü, ben sizi uyarmıştım. Arkadaşlar ben bunları en başından uyarmadım mı? Gelin dedim, şimdi oyun oynamanın zamanı değil dedim ama beni dinlemediler. Siz haklı olduğumu biliyordunuz öyle değil mi? Neyse bakalım. Bu dev klonu yenmeyi başardık. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz ne yapıyoruz? Hemen like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize de çok iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.